Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıklarına görebileceğiniz üzere C S iki item vergilendirmeleri hakkında konuşacağız. Peki item vergilendirmelerine siz dahil misiniz? Vergi ödemeniz gerekir mi? İtem al satçısıysanız, trade yapıyorsanız veyahut C S Float'tan bir kere para çektiyseniz, kripto ile para çektiyseniz bunların regülasyonları nelerdir? Böyle bir konuda vergi ödemeniz gerekiyor mu devlete ve şahıs şirketi kurmanız gerekiyor mu tarzındaki sorularınızı yanıtlayacağım. Şimdi basit konuya girmek gerekirse arkadaşlar, günde on binlerce dolarlarla oynamıyorsanız ve her gün on bin dolarlık bir sürü alışveriş yapmıyorsanız aslında kısa işin cevabı hayır, vergi ödemeniz gerekmiyor. Fakat tabii ki de buranın belli başlı loophole dediğimiz yasadaki olan boşluklardan sebebi ayrıntılı bir şekilde tüm bilgimle sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü yasal olarak internet üstün e, al-sat işleri olsun, e, elektronik elinize geçmeyen ürünleri alıp satma konusunda olsun vergilendirme sistemi birazcık daha farklı işliyor. Ve e, Türkiye gibi bir ülkede de en çok insanların hoşuna giden şey vergi ödemek olduğunu da biliyorum. Çünkü yoksa yirmi yıl boyunca kim bu vergileri ödemekten hoşlanıyor da hala da aynı kişilere. Neyse, <laughs> neyse çok da fazla kendimizi Silivri'ye sokmayalım. Bahsetmeye çalıştığım ilk konulardan bir tanesi şu, şu olacak arkadaşlar. İşlem büyüklüğünüz. Normalde global banka sistemlerinde şöyle bir sistemimiz var. on bin dolar ve altındaki olan herhangi bir işlem özel bir regülasyona girmeden, banka hesaplarınızı bloke konmadan banka hesaplarınıza ulaşabilir ve bankada sizlere bu parayı nereden aldığınızı özel olarak arayıp sormaz. Üstüne üstlük on bin doların üstüne bir dolar dahi olsun herhangi bir banka, herhangi bir ülkede banka sizleri arar ve der ki bu para nereden geldi? Declare et. Yani bana bu paranın nereden geldiğini göster. Gösterdikten sonra bankanın kendi birazcık da paşa gönlüne ve regülasyonlarına göre, duruma göre paraya el koyabilir, paranın vergisini çıkarttırabilir veyahut parayı sizlere hiçbir problem olmadan hesabınızın blokesini kaldırabilir. Fakat on bin doların altında işlem yapanlar için ve çok fazla uzun uzun sık işlem yapmayanlar için çok büyük bir problemle karşılaşacağınızı zannetmiyorum. Şimdi sizlerden şöyle bir şeyden bahsedeceğim. C S Float'ta işlem yapıyorsunuz, ürün satıyorsunuz. C S Float'un kendi bir yüzde iki buçuk bir komisyonu var. Para çekerken de birazcık komisyon kesiyor ve bunların sonunda da sizlere bir para geliyor. yüz dolar gelecekse de sizlere doksan dolar civarında, doksan doksan beş dolar civarında bir para geliyor. Fakat buradaki ana eksi noktalardan bir tanesi şu. Herhangi bir Türk banka sisteminden siz euro veya dolar şeklinde paranız geldiği zaman veyahut otomatik çevrilmiş bile olsa paranız, yaklaşık olarak transition yani gönderi başına bir on üç dolar bankanız kesiyor. Ben bunu, e, daha önceden Yapı Kredi veyahut Ziraat hesaplarında yaşadım ve bu da benim çok çok hoşuma giden bir şey değil. Çünkü bin dolarlık işlemlerde on üç dolar kesilmesi çok umurumda değil ama bazen iki yüz üç yüz dolar çektiğimi de biliyorum ve orada on üç dolar kesilmiş. Siz şahsen birazcık canımı sıkıyor ve sinirimi de bozuyor. O yüzden Basite indirgemek gerekirse de ülkemizde de kriptoya özel bir regülasyon daha olmadığı için şahsi önerim işlemlerinizi aslında kripto üstünden yapmanız. Çünkü hem gelecekte herhangi bir vergi sorunuyla karşılaşmazsınız hem de bankalara bu salak saçma ücretleri ödemezsiniz. Tabii ki de kriptodan bilmiş olduğunuz üzere ben geçenlerde dolandırıldım ama bu benim tamamen hatam. Güvenilir alıcıdan ve satıcıdan iş yaparsanız bu konularda da hiçbir problem yaşamazsınız. Peki yurt dışındaki alım satım mantıklarına oturttuğumuzda anlatabiliyorum. Her gün siz gelip biner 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 dolar çekmiyorsanız, ayda on bin dolara kadar bir çekim veya yatırım yapmıyorsanız inanın bana arkadaşlar bankalar böyle şeyleri didik didik e, umursamıyorlar. Gelecek durumlarda ben kaç yıldır yapıyorum, hiç böyle bir şey denk gelmedim. Aynı zamanda bir sürü arkadaşım hem yurt içinde hem yurt dışında farklı ülkelerden de böyle alsat işlerindeler. Daha da, daha önceden de hiçbir zaman devletin böyle bir konuda vergi çıkardığını görmedim. Bu yüksek ihtimalle Steam'in Amerikan bir firma olmasında kendince bir artısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim Avrupa'ya karşı vergi regülasyonlarımız çok daha farklıyken inanıyorum ki Amerika'ya karşı vergi regülasyonlarımız da çok daha farklıdır. Ve buradaki oyun içindeki eşyalarımız da bir nevi oyun içinde eşya olarak geçtiği için, tam tamına bir ürün klasmanına girmediği için büyük problemlerde problemler yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü e, siber suçlarda da mesela oyun içinde siz dolandırılırsanız çok çok büyük bir yardımcı olmuyor. Bir tapu dolandırılmışsınız, bir arsa dolandırılmışsınız gibi bakılmıyor oyun içi eşyalara. O yüzden de devletin en azından Türkiye konusunda konuşmak gerekirse çok da umurunda olduğunu zannettiğim bir konu değil. Ama yüksek miktarlarda uğraşıyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bir muhasebeciye danışın derim. Ee, peki diyeceksiniz ki sen niye bu kadar bilgiye sahipsin? Benim babam muhasebeci arkadaşlar. Ben de hani götümden uydurmuyorum bu <laughs> videoda verdiğim bilgileri. O yüzden toparlamak gerekirse yüksek miktarlarda iş yapan arkadaşlar için özellikle de ayda on bin on beş bin doları çıkan bir para girişi çıkışınız varsa, banka hesaplarınızda anormallikler varsa bankalar bunları çok hızlı tespit ederler ve anında hesabınıza bloke koyarlar. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor ve salak saçma işlere girmemeniz gerekiyor. Gerek yüzde on vergi ödemeniz gerekiyorsa ödeyeceksiniz arkadaşlar. Şahıs şirketi kurmanız gerekiyorsa kuracaksınız. Ona yapabilecek bir şey yok ama ben ömrümde hiçbir zaman on yirmi bin dolarlık bir işlemi tek seferde kendi banka hesabıma yapmadığım için hiçbir problem çıkmadı. Mesela biz zamanında e, kata kapsülünü satmıştık hatırlarsınız T D M Heizos'a bir, bir yılla neredeyse olmuştur. Bir yıl olmuştur diyelim. Ve biz o parayı kripto üstünden aldığımız için de hiçbir şekilde vergilendirme çıkmadı. Ve bu konuda bir yıl, bir yıl sonra da çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü kriptonun üstünde bir regülasyon yok. O yüzden özellikle yüksek miktarlardaki alışverişlerinizde middleman dediğimiz ben gibi insanları kullanabilirsiniz. Veyahut bu middlemanleri kullanmak istemiyorsanız bile güvenilir kripto alsatçılarına ulaşmanız gerekiyor. Bunlar Twitter'da çok fazla var. Bunlar C S Discord'larında çok fazla var. Bu elemanlar zaten güvenilir, yıllardan beri sektörde olan kişiler olduğu için çok büyük problem yaşayacaklarınızı zannetmiyorum.
Ufak işlemlerde C S Float'tan beş yüz dolar çektim. Yok şu siteden iki yüz dolar çektim, bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunlar normal para gönderimi gibi düşünebilirsiniz. Tü-, Türkiye I B A N'ından birazcık bahsedeceğim. Ben şuna benzer bir şeye denk geldim. Ee, böyle dört beş ay önce bir tane takipçim için ufak bir middleman işlemi yapıyordum. elli altmış bin liralık civarında da ve kendisinin üç tane farklı banka hesabından yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin bana parayı gönderdi. Ben aradan kendi payımı aldım ve itemi aldığı arkadaşa gönderdim. Yani böylece de aradaki işlemi aslında ben oturtturdum. Beni de aynı gün bankam aradı, dedi ki para aynı anda hesabımız üç farklı yerden gelmiş. Daha önce hiç transfer olmamış bir yerden gelmiş ve aynı dakika içerisinde başka bir hesaba gitmiş. Bu işlemi onaylıyor musunuz? Kime yaptınız falan filan. Beni bir banka bir beş dakika soruşturmaya tuttu. Ben dedim ki basite indirgemek adına böyle bir işlem yaptım. Arkadaşımın banka hesabını beni aracı olarak güvenilir bildiği için kullandı ve, ee, şey yaptığı kişiye parasını geri verdim dedim. Bankada hiçbir problem vermeden bana tak diye blokomu açtı ve bir problem yaşamadım. Ama şunu anladım. Gün içerisinde, e, farklı miktarlarda çok fazla transfer yaptığı zaman bankanın önüne düşüyormuş ve bankanın dikkatini çekiyormuş. Bu yüzden de I B A N transferlerini yaparken dikkat edin. Ne olur ne olmaz diye dikkat edin. Çünkü mesela kripto transferi yapmak başka bir şey. Yurt dışından bir şirket üstünden para almanız başka bir şey. Ama I B A N transferi kişiler arası yapmak çok büyük bir problem yaratabiliyor. Çünkü şöyle, özellikle ülke bu dönemlerde I B A N transferlerini işte taksilerde, berberlerde, marketlerde, bu tarz yerlerde çok kullanılıp vergisi stopajı olmadığı için, böyle noktalarda bir para vermeniz gerekmediği için daha da fazla dikkat etmeye çalışıyor. Ve bireysel harcama gibi gözük, e, gözüktürüp bireysel harcama olmayan şeylere de bayağı dikkat etmeye çalışıyor. Tabii ki de siz bin iki bin liralık bir item aldınız, dört beş bin liralık bir bıçak aldınız, bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama gene de böyle e, iki bin üç bin dolara aşacak işlemlerinizde banka I B A N'ı kullanıyorsanız aynı gün içerisinde birden fazla işlem yapmamanızı ben şahsen öneriyorum. Banka hesabınızda adam akıllı para girişi çıkışı yoksa ve bankanın dikkatini çekebilecek bir davranışsa da tehlikeli olabilecek bir davranış olarak öngörüldüğü için gene yapmamanızı öneriyorum. Çünkü paranız bloke koyulduğu zaman her zaman hızlı açılmıyor. Ben şahsen o konuda şanslıydım çünkü açıklamam mantıklıydı bankaya yüksek ihtimalle hızlı açıldı. Fakat daha önceden bir arkadaşım dört yüz bin liralık bir işlem yaptı ve dört yüz bin liralık işlemin karşılığında yaklaşık olarak yirmi sekiz gün boyunca banka hesabına erişemedi. Ve işin sonucunda her ne kadar banka her şeyi araştırıp öğrendikten sonra banka hesabının erişimini geri vermiş olsa dahilinde de yirmi sekiz gün boyunca banka hesabını kullanamamak çok da büyük bir eksi olsa gerek diye de düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi Düşük bütçeli alış satıştıysanız hiç canınızı sıkmayın. Yüksek bütçeli alış satışçıysanız da sizlere benim kendi önerim şahsen kriptoyu kullanmanızdır. Çünkü daha ülkede bir regülasyon yok ki, gelse bile vergi oranı yüzde bir ikide kalacağından bahsediyor. Kimse kripto konusunda yüzde on on beş vergi konuşmuyor. Çünkü zaten ulusal bir network, özellikle yurt dışından alış satışlarınızda çok büyük yardımcı olabilecek bir e, tool diyelim, bir araç türü. Çünkü Türkiye'den yurt dışına para göndermek neredeyse imkansız. Oldukça zor, oldukça yavaş bir işlem. Yurt dışından içeriye de almanın yaklaşık olarak üç dört iş günü sürdüğünü söyleyebilirim ki biz bankacılık konusunda hızlı ülkelerden olan bir tanesiyiz. O yüzden kriptoda saniyeler, dakikalar içerisinde işleminizi halledebileceğiniz için güvenli alıcı ve satıcılardan işlem yapmanızı bir, öncelikle öneriyorum. İki, bu işlemleri yaparken de gerekirse yüzde bir iki daha fazla kaybedip birazcık daha karsız olup en azından bildiğiniz elemanlardan yapmanızı öneriyorum. Çünkü para bilmiş olduğunuz üzere takip edilen, edilebilen, edilebilen bir şey ve özellikle bu son dönemdeki bu kredi kartı hırsızlıklarından ötürü de artık bilinmedik insanlardan çok fazla para transferi yapmanızı da önermiyorum. Gelecek dönemlerde daha önce hiç başı yanan birisine denk gelmedim. Fakat elbette yanan birileri vardır. Çünkü e, ülke bu C C'cilere birazcık fazla kızgın duruyor ki bence oldukça da haklılar ki ben de kızgınım hala da belli başlı yaptıkları dangalaklıklarına. O yüzden de dikkat etmekte fayda var. Tanımadığınız, hiç daha önceden işlem yapmamış, yeni gelen ve muazzam fırsatlar gibi durulan fırsatlara da çok hızlı inanmamanızı öneriyorum. Çünkü her türlü para aklama sistemi artık e, var bu ülkede. İnsanlar çok çakal olmaya başladı. O yüzden de kendi güvenliğiniz için belli başlı alım satım yapıyorsanız C S envanteri konusunda dikkat etmenizi öneriyorum. Bunun dışında da videonun ana amacının aslında sizlere devlete nasıl vergi vermeyin değil, devletle nasıl birlikte çalışılır olduğunu da <laughs> anladığınızı umuyorum. Çünkü dediğim gibi burası regülasyon olmayan alanlar, yanlış anlaşılmak da istemem. O yüzden de dikkat etmenizi öneriyorum. Bakalım, onun dışında videonun da çok ufak bir sponsoru var. Sponsorumuz da SkinsMonkey. SkinsMonkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. Sağ olsun da bizlere uzun zamandan beri destek veriyorlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla da birlikte gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Şimdi çok daha fazla uzatmak istemiyorum ama umuyorum ki dediğim kısımlar anlaşılmıştır ve e, yüksek bütçeli alım satım yapan arkadaşların da bu saatten sonra birazcık daha dikkat edeceğini de inanıyorum. Eğer olur da herhangi bir sorunuz olursa rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ama Allah rızası için gecenin beşini Instagram'dan yazmayın. Yorum atın, ben sana aynı gün <laughs> cevaplıyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benzer video içerikleriniz veya fikirleriniz varsa veya cevaplamamı istediğiniz sorular varsa yorumlarda sizlere bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.